Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Süper Emirhan kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben buradaki Too Much T N T'yi Technic Launcher'dan indirdim. Ben şurada şuraya T N T yazarsanız bunlardan çekmeyeceğim. Bunlardan sadece şu üç evi gösteririm isterseniz. Onlardan o üç ev ama buradakiler efsane arkadaşlar. Kicks Club, Global Disaster, Magnus Mark, bu, bu, bu şey işte. Bu da alalım. Elimize çakmak alalım. Neyse. İsmimiz Alex. Şimdi bunu arkadaşlar çok kişi biliyordur zaten. Bu böyle küçük bir ev yaratıyor. Diğeri ise bu ise tahtadan bir ev galiba. Tahtadan mıydı? Evet. Tahtadan. Bu da galiba tuğladan. Ben oynamıştım bunu. Tuğlaydı galiba. Evet. Şimdi gezebilirsiniz. De bana çok küçük bir ada vermişti. Jigsaw Club. Bunu denemiştim. Bu biraz kötü bir şey. Küçük bir adaya göre. Evet arkadaşlar. Küçük bir adaya göre bu biraz fazla. Şunu atalım. Global Disaster ben size gösterdim. Hayır. Bu da her yerde oluyordu galiba. Bunda mıydı? Yoksa şunda mıydı? Denizin altında yaşıyoruz. Bakın ne oluyor? Geç geliyor grafik. Bir daha arkadaşlar.
Bu patlamadı mı? Neyse bunlar tamam. Hiçbiri patlamıyor. Arkadaşlar ben yeni bir server açıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. O server çok pis kastı. Hatta böyle kapandı. Bunu göstereceğim. Bunları göstereceğim daha doğrusu. Bunlar gitmiş. Bunu göstermiştim. Benim sevdiğim bir tane var. Ya var. Gerçekten çok güzel. Harika bence. Çakmak yazalım. Çakmağımızı yakalım. İnşallah her yer su olmaz. Evet, her yer su. Evet arkadaşlar. Her yer su olmasa. Çünkü bunu kimse seçmiyor. Hayır. Buralarda su yapalım. Nasıl yapalım? Böyle mi? Hı. Evet. Çak. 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 Ya bu olmasın işte. Of. Evet arkadaşlar. Böyle. Bari saçma. Arkadaşlar. Burası açık. Burası şu an açık. Evet arkadaşlar, şu an burada gelmiyor.
Böyle bir T N T. Has get Hayır, bunu yapmıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim sevdiğim T N T. Bakalım neler var. Evet, bir tane böyle bir tahta evimiz oldu. İçini merak ediyorsanız göstereyim. Buradan giriliyor. Burada işte ocaklarımız falan var. Burada yatağımız var. Burada chestlerimiz var. Buradan balkona çıkıyorsunuz ve bu taraftan da giriyorsunuz. Hop hop. Hop hop. Evet, böyle bir T N T'miz oldu. Bundan değil artık. Bunu size göstermem artık. Ay çok korkunç. Korkunç bir büyük tane. Benim için evde bir daha iyi. Neyse arkadaşlar, siz diğer T N T'lere bakarsınız, size gösterdiğim kadarıyla bu kadar. Technic Launcher'dan TOO MACH T N T linki olacak zaten. Ona girip de indirebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki Technic Launcher'ı yani Technic Launcher indirdiyseniz tabii ki de öyle böyle şeyler yapıyorsunuz, evler falan. Evet, size gösterdiğim kadarıyla bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.